Türkiye Barolar Birliği önceki başkanlarından Avukat Özdemir Özok anısına düzenlenen Cumhuriyetimize Giden Yol beş paneli yirmi beş Nisan iki bin on üç tarihinde Türkiye Barolar Birliği'nde gerçekleştirildi. Oturum başkanlığını Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyesi Avukat Kadri Necati Markoç, Profesör Doktor Kemal Arı, Profesör Doktor Dursun Ali Akbulut ve Profesör Doktor Ahmet Mumcu'nun yaptığı dört oturumdan oluşan panelin açılışında konuşan Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Vedat Ahsen Coşar, hem kişisel hem de kurumsal vefalarını iletmek için bu etkinliği rahmetli başkan Avukat Özdemir Özok anısına düzenlediklerini kaydetti.
Üç yıl önce yitirdiğimiz ağabeyimiz, meslektaşımız, üstadımız, başkanımız Özdemir Özok'a da ölüme giden yolculuğunda meslek olarak, ağabey olarak, dost ve arkadaş olarak, eş olarak, baba ve evlat olarak Ankara Barosu ve Türkiye Barolar Birliği Başkanı olarak yaptığı iyi işler, büyük ve unutulmaz hizmetler, eserler eşlik etmiştir. Adaletli olmak, akıllı olmak, cesur olmak insanın sahip olması gereken asgari erdemlerdir. İnsanın sahip olması gereken bu erdemlere Aristoteles bir erdem daha ekliyor. Doğru ölçüyü korumak. Doğru ölçü fazla ile eksik arasında genel geçer ortayı koruyan ölçüdür. Doğru ölçü dürüst olma, samimi olma, neşeli olma, adil olma, vicdan sahibi olma, dost olma gibi erdemlerin bir bileşkesidir ve kaçınılması gereken iki aş- aşırı uç arasındaki orta noktayı oluşturur. Orta nokta dünyevi arzuların bastırılmasını ya da yok edilmesini talep eden değil, aksine bunların, bunların erişilebilir kılınmalarını, bunların özünde var olan enerjinin sağduyulu biçimde kullanılmasını ifade eden noktadır. Sevgili Özdemir Özok, adil, akıllı ve cesur olma erdemlerinin yanı sıra doğru ölçüyü her zaman, her işinde, her ilişkisinde koruyan bir insandı. Yaşam aslında yalnız başınıza asla gerçekleştiremeyeceğiniz bir şeyi yapmak, yaşamınızı başka insanların kalbine dokundurabilmektir. Özdemir Özok bunu yapıp gitmiştir aramızdan. Bugün bu nedenle buradayız. Değerli konuklar, hepimizin ortak değeri milli kahramanı olan Büyük Atatürk ve onun ilkeleri rahmetli başkanımız Özdemir Özok'un da yaşamı boyunca bağlı olduğu ilkelerdi. Cumhuriyetimiz, Cumhuriyetimizin kazanımları rahmetli Özdemir Özok'un her zaman ve her koşulda içtenlikle savunduğu, sahip çıktığı değerlerdi. Cumhuriyete Giden Yol isimli bu etkinliğimizi salt bu nedenle, yani Cumhuriyet ile Özdemir Özok ismi birbirine çok yakıştığı, çok denk düştüğü için sevgili Özdemir Özok anısına düzenledik. Değerli başkanımızın, sevgili ağabeyimizin aziz hatırası önünde sevgi, saygı, minnet ve özlemle eğiliyorum. Nur içinde yatsın, ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.
Değerli konuklar, bu vatan için neler yapmadık? Kimimiz öldük, kimimiz nutuk çektik diyor şair. Biz nutuk çekenlerdeniz. Ama çektiğimiz nutuk başta Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatan için, vatanımız için ölen kahramanlarımızın yaptıkları, başardıkları, yarattıkları üzerinedir ki buna da ihtiyaç vardır. Onların yaptıklarını unutmamak, unutturmamak için onlara olan vefamızı ifade etmek, manevi borcumuzu ödemek için vardır. Bu duygu ve düşünceler ile milli mücadelenin Cumhuriyete giden yolun başlangıcı olan Samsun'dan başladık yolculuğumuza. Erzurum ve Sivas kongreleri, Amasya tamimi ile devam ettik yolumuza. Büyük Atatürk'ün en büyük eserim dediği ve geleceğimiz olan çocuklarımıza bayram, bayram olarak armağan ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun doksan üçüncü yılının iki gün sonrasında bugün Ankara'dayız. Samsun'dan başlayarak Sivas'a kadar olan bir dizi konferansı konu olan bu, konu alan bu etkinlik, ulusal bir bilince, bu bilince ortak olma inancına sahip bir halkın bağımsızlığını, özgürlüğünü elde etmesinin ve ardından modern bir cumhuriyet ve devlet kurmasının hikayesini anlatıyor. Bu hikayenin baş kahramanı, düşleri, umutları ve hayalleri gerçeklerle buluşturan, yaşamla birleştiren, yaptığı devrimlerle tarihimizi hızlandıran, vizyonu ve öngörü yeteneğiyle bizim için, dünya için aşılmış değil, daha hala ulaşılması gereken bir değer olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onun önderliğinde kurulan bu cumhuriyet özü itibariyle halkın iktidarına dayanır. Onun için Büyük Önder, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demiştir. Buna göre halkın iktidarı ifadesi, halkın tahta geçmesi olmayıp tahtın olmaması, herkesin özgürce yaşaması, yani olmak istediği kişiyle olduğu kişiyi birleştirerek hem özgürlük hem de kültürel bir mirasa bağlılık adına bireysel yaşamını kurması demektir. O nedenle Cumhuriyetimizin temelinde yurttaşlık bilinci vardır. Yurt sevgisi vardır, insan vardır, insan sevgisi, refah yaratma hedefi, bu refahı halka yayma düşüncesi, dayanışma ruhu vardır. Eşitliği, bağımsızlığı, özgürlüğü referans al, olarak aldığı için bu cumhuriyet, yani bizim cumhuriyetimiz ve, cum ve bu cumhuriyetin yarattığı siyasi kültür giderek demokratik kültüre dönüşmüştür. Demokrasi, sivil özgürlükler ve hukuk devletiyle bunların omurgasını oluşturan laiklik, Cumhuriyetimizin üzerinde yükseldiği en temel ilkelerden birisidir. Laik değerler sadece düzene, rejime ve sisteme ilişkin alanda biçimsel demokrasinin işlemesi ve hukukun şeklen var olmasıyla sınırlı olmayıp, aksine toplum, toplumsal yaşamı bir arada tutan, toplumun demokrasi, hukuk ve özgürlükler temelinde bir arada yaşamasını ve varlığını sürdürmesini sağlayan en temel ilkedir.
Samsun'dan başlayan bu yol sadece Cumhuriyete giden yol değil, eşitliğe, özgürlüğe, bağımsızlığa, demokrasiye, hukuka, hukukun üstünlüğüne, uygarlığa, aydınlanmaya, çağdaşlaşmaya, daha iyiye, daha güzele doğru giden yoldur. <clears throat> Değerli konuklar, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Atatürk artık duramayız, behemhal ileri gideceğiz diyor. Onun için Atatürkçülük hiç durmamak ve ileriye, daima ileriye, daha iyiye, çok daha iyiye doğru gitmektir. Geçmişin bekçiliğini değil, geleceğin önderliğini yapmaktır. Biz de öyle yapmaya çalışıyor ve onun yolunda ilerliyoruz.